Gelmiş geçmiş ne kadar peygamber varsa hepsinin ruhlarına ayrı ayrı hediye eyledim. Sen kabul eyle Allah'ım. Eyüp el Ensari Hazretleri'nin ruhuna, Ali Haydar Kusuri babamızın ruhuna, Efendi Hazretlerimizin ruhuna, bütün mürşidi kamilerin ruhuna hediye eyledim. Sen kabul eyle Allah'ım. Yerhamer Rahimin, Yerhamer Rahimin, Yerhamer Rahimin. Allah'ım Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin yüzü suyu hürmetine sana yalvarıyorum. Şu gecede, şu saatte ya Rabbi, duaların kabul olduğu şu saatte Eyüp el Ensari Hazretleri'nin huzurunda yalvarıyorum. Ey Allah'ın güzel kulu Eyüp el Ensari Hazretlerim, ahiretliyim, Abdülbaki kardeşim size çok selam gönderiyor, çok selam gönderiyor, çok selam gönderiyor. Ne olur selamını kabul edin. Bu kardeşime, bu Abdülbaki ahiretliğime ne olur himmet edin. Hanımıyla sıkıntısı var. Bir türlü düzelmiyor. Eğer hayırlısıysa hanımınla barışsın. Eğer hayırsızsa himmet edin. Çok güzel bir eş, itikatlı, imanlı, Allah'ını, peygamberini bilen, kocasına samimi olan bir eş Rabbim nasip etsin. Bu kardeşime, bu ahiretliğime, bu yoldaşıma ne olursunuz Eyüp el Ensari Hazretleri himmet edin. Bu kardeşimin yolunu açın, vesile olun. İnşallah maddi manevi kapıları açın. Allah'ım nasip etsin, sizler de himmet edin. İnşallah bu fakir Mahmut Efendi Hazretleri'nin müritidir. Abdülbaki kardeşimiz de müritidir. İnşallah Nazlı Mahmut'un hatırına bu kardeşime himmet edin, bana himmet edin. Oğlumun şifası için, kulaklarımın şifası için, Abdülbaki kardeşimin bütün işlerinin, bütün yolların açılması için himmet edin inşallah. Bu Abdülbaki ahiretliyim, benim oğlum Velim'in konuşması için bizim durumumuz yok maddi olarak. Bu kol kanat gelecek, vesile olacak. Bu kardeşime de himmet edin. İnşallah bizleri de Allah'ımın izniyle, sizlerin himmetiyle mutlu olacağımız günleri hanımımla birlikte oğlumun konuştuğu, sağlığına kavuştuğu günleri Rabbim nasip eder. Bu kardeşimin eliyle, Abdülbaki ahiretlimin eliyle Rabbim vesile edip nasip eder. Bu vesile de kardeşimin maddi, manevi, dünyevi, ahiretlik inşallah Rabbim bütün kapılarını açsın. Eşlerin en güzelini, en itikatlısını, en sadık olanını benim Abdülbaki kardeşim ahiretliğime nasip etsin. Sizlerden himmet istiyoruz bu saatte. Bu kardeşime himmet edin. Bütün bundan sonraki işleri hayırlı, bereketli, huzurlu olsun. İnşallah tekrar himmetlerinizi istiyoruz. Allah'ımın izniyle Rabbim kabul etsin duamızı. Sizlerin duasıyla, himmetiyle Abdülbaki kardeşimin, benim oğlum Velimizin yolunu açsın. Maddi manevi bütün şifa kapılarını, her şeyi Rabbim nasip etsin. Sizlerin himmetiyle yolumuzu açsın. Rabbim kabul eyle, kabul eyle, kabul eyle.
Resulullah'ın yarı, en çok sevdiğim peygamberi Muhammed Mustafa'nın yarı Eyüp el Ensari Hazretleri'nin huzurunda gecenin üçte biri olduğunda duaları kabul eden Allah'ım. Ya Rabbi kapına geldim, senden istiyorum. Sen mümin kulunun duasını kabul etmekten haya edersin. Kapına geldim, istiyorum Allah'ım. Ne olursun beni bu kapıdan boş çevirme Allah'ım. Lütfen umduklarıma nail eyle. Abdülbaki kardeşimin bütün hayırlı muratlarını, isteklerini kabul eyle Allah'ım. Subhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil Fatiha.